Selamlar dostlar. Last of Us 2 Remastered 18. bölümle tekrardan birlikteyiz. Abby ile bir Scar kampına dalmışız. Haberimiz yok tabi. Owen'ın peşinde ilerlemeye devam ediyoruz. Yatma ablası, yatma. Böyle dümdüz gidelim buradan.
İhtiyarlar şehir kapısının yakınında kamp olmasına sevinecek.
Kahretsin.
Kaba saba biri.
Vay arkadaş.
Ama amacına hizmet eder. Peki.
Oo, bunda 5 mermi varmış ya.
Emily'ye yardım etmeli miyiz? Emily gün batımında bir grubu ormana götürecek. Onları bulur. Güzel. Elçimiz o kafirlere adalet nasip etsin. Nasipse diğerlerine ibret olsunlar.
Sizi elçinizin yanına göndereceğim. Merak etmeyin. Gel bakayım sen bana doğru. Onun. Ya hemen nereden şey yaptım be ablası be. Bak şuraya bak, ben buradayım. Heh, oradayım ben. Vursam mı sizi ya? Karar veremedim şimdi bak. Lan arkadaş bir vuramadık ya. Oo. Bayağı da adam varmış burada.
Harabeleri ar. İzi.
Onu da aldım. Lan bu ölmüyor. Lan oku çıkarmam lazım. Ölüyorum.
Seni de aldım abisi. 1, 2, 3 oldu. 2 kaldı. 1 kaldı. Yo, 2 kaldı. Burada da adam var. Seni de öldürdüm. Lan oğlum bu ne it soyu gibi bitmiyorsunuz ya. Var daha. Oo, daha da var. Lan ne mücadele oldu be. Vallahi billahi bu nedir arkadaş ya. Adamların sonu gelmiyor ya. Al artık şunu. Bir dakika şimdi. Bundan dur, sakinleş. Ablası. Aynen, bunu da öğrettik. Ben kaçıyorum abi. Kendinize iyi bakın.
Sokağa doğru devam et.
Tamam, sokağa doğru devam edelim. Aha. Ayboğan geldi. Baba tipe bak Allah aşkına. Of. Of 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 of.
Yakalayın!
Hayır.
Of be. Çok fena koydu vallahi. Bu ne abi, sürekli şeye dönüyorsun, geçmişe dönüyorsun bilmem ne ya. Öf.
Owen!
Saçma sapan. Oven da oven. Ne ulan?
Owen!
Bir de tam yerinde giriyor arkadaş ya.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba canım.
Her şey yolunda mı?
Evet. Zamansız mı geldim?
Hayır, hayır. Ne haber? Emir mi var?
Sayılır.
Sayılır mı? Bak ne diyeceğim. Bence bir süre Isaac'ten bahsetmesek ne dersin?
Owen.
Buraya en son ne zaman geldin? Etrafına bir bak. İyice bak.
<laughs> Bu ne ya?
Evet, Mel'le aramızda bir yarışma oyunu oynuyoruz da. Hoşuna gideceğini hiç sanmıyorum. Yani bayağı karmaşık bir oyun.
Şimdi anlaşıldı. Oynamamı istiyorsun. Ne yapacağım?
Tamam. Hedefleri gördün mü?
Gördüm.
Süre dolmadan vurabildiğin kadarını vur.
Kazanırsam adımı yazacaksın ama.
Anlaştık.
Okta iyiyimdir kardeş. Affetmem. Evet, çok iyiymişim gerçekten.
Devam, devam.
Etti bir.
<laughs> Evet, çok iyisin.
İki gitti.
Ve çok kaldı. Aa. Vay, aferin.
Yakındakileri bari vuralım ya.
Ha siktir. 5. Yarısına geldiler. 2 tane kaldı. Baskı yok. <laughs> Şu an seninle bayağı gurur duyuyorum. Sadece bir tane kaldı. Sakın ıskalama.
Nerede? Nerede ulan? Vallahi bulamadım kardeş son.
10 saniyen kaldı.
Aa, şurada.
Yok artık. Başardın. Yüksek puan aldın.
Hala vaktim var değil mi?
5, 4, 3, 2, 1.
Vaktim var da hedef var mı?
Yaptım.
Okta iyiyim demiştin.
İlk denemede. Yorumlarını alalım.
<laughs> Evet, iyiydi. Eline su dökemiyoruz.
Boş yapmayı bırak da yaz hadi.
Yazacağım. Sonra.
Mel burada olduğumu bilmesin diye mi yazmıyorsun?
Hayır. Bir şey demez ki.
O zaman hadi tahtaya adımı yaz Owen.
Tamam ya.
Yaz lan hadi.
Sakin ol.
Kaç, 20 mi vurdum, 15 mi? 13 mü? Kötüymüş.
Tamam, görmeni istediğim son bir şey var. Hadi yukarı gel.
Tekne kaptanının cesedi mi? Çünkü geçen sefer görmüştüm. <sighs> Ona Noel Baba şapkası takmadın değil mi?
Ne? Hayır. Önden buyur.
Bunlar ne böyle? Müthişmiş.
Daha hepsini görmedin. Otur bakalım. Manzarayı seyret. Şimdi de şunu dene.
Manzara güzelmiş.
Ah, neyse, boş ver. Zevksiz şey.
Yalan mı söyleyeyim?
Evet, herhalde. Noel olayını çok seviyor ve ilk yılımız. Yani
Bence çok şirinmiş.
bence taşak geçiyorsun.
Keşke beni de çorap yapacak kadar seven biri olsaydı.
Hak etmiyorsun.
Çorabı mı, beni seven birini mi?
Keyfin niye bu kadar yerinde?
Benim mi?
Akşamki eğitimi as bence. Ebe, ay çıktığında...
Joel'un kardeşini buldum. Wyoming'deki bir yerleşim yerinde.
Nasıl öğrendin?
Duvarda yakalanan ateş böceği yoldaşlarından.
10 yıl önce bıraktı sanıyordum.
Evet.
Yani o zamandan beri haber almışlar mı?
Bu bir ipucu. Takip etmeliyim.
Ama bak, orada olsa bile, onu bulsam bile Joel'ın yerini bilmiyordur belki, değil mi? Diğerleri biliyor mu?
Herkes hemfikir. Mel dahil. Haftaya gidebiliriz.
Isaac o kadar insanın çıkmasına izin vermez.
Verdi bile.
Hadi oradan.
En çok Isaac adalet sağlanmasını istiyor. Joel'un ne yaptığını biliyor. Bak. Bunu birlikte yapacağız, değil mi?
Elbette.
Keşke gelmeseydiniz oğlum. Ellie'nin orada söylediği çok doğru bir şey var. Jackson'dan uzak duracaktınız. Yazık oldu hepinize. Heh, şu yakalamışlardı beni. Bakalım ne yaptılar. Milleti harcamışlar vallahi burada.
Boğazlarına kadar günah dolular. Kurtar onları. İşte ancak o zaman benim.
Bu kim lan?
Yara! Diğer kafir nerede?
Hı. Gelme bir daha.
Kanatlarını kırın.
Ay. Ne yapıyorsun be abicim ya? Öf öf. Of. Çok iyiydi be. Aha da yakaladım seni. Aha kafası yarıldı. Güzel yapmışlar burayı. Aha gitti. Lan boğuluyorum. Evlat neye bakıyorsun? Kurtarsana. Ben senin ablanı kurtardım. Ayıp değil mi lan?
Yara. Şeytanlar geliyor.
Şeytan. <laughs> Şeytan ne oğlum ya?
Kızı indir. O da onlardan. Lev.
Oha lan şimdiye boğulmuş olması lazımdı. Şeytanlar geliyor şeytanlar.
Çok dikkatli olun.
Gelin bakalım. Aha geldi.
Ya kaçsana be ablacığım. Aha harekete bak. Hoppa. Hoppa. Geber bakayım. Şeytan geliyor. Geldi. Bunu da indirdik. Arkamızdan gelen var. Oğlum bir dakika, tek tek gelin lan. Abicim kaç kişisiniz siz? Al lan şunu. Aha. Ha yakalandım. Aha. Kopardılar vallahi. İyi de oğlum kaç tane geliyor önden arkadan. Al lan. Bak. Geber artık. Arada kaldım yine. Evladım vursana şunları. Ok var elinde ya. Al bu da sana. Heh, vur bakayım şu şeytanları. Oy güzel koydum ha. Ona da güzel koydum. Al lan. Al. Kırdık vallahi sopayı. Başka sopa yok mu ya?
Hadi gitmemiz gerek.
Nereye gidiyorsunuz?
Ormanın dışına. Gitmemiz gerek. Hemen.
Karanlık olsaymış.
Kıyı bu taraf.
Gel ablacım, bir ışık sende var gel. Aa şeytanlar geldi. Şeytanlar ne oğlum be? Aha. Bırak ulan. Bırak ulan. Bırak kızı. Ablacım ayağa kalk. Ayağa kalk. Etrafımızı sardılar vallahi. Oy. Bir dakika. Al yumruk. Al yumruk. Al tekme. Oo. Ey maşallah be. Ne koydum. Kalk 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 kalk.
İyiyiz. Başkaları da gelmeden gitmemiz lazım.
İyiyiz iyiyiz, çok iyiyiz.
Her yer aynı gibi görünüyor.
Tuğlayı alalım.
Yolu bildiğine emin misin?
Bu taraftan olmalı.
Gelen var. Ablacım bunlar her yerde ya.
İşte burası.
Ben de gireyim ya. Hı.
Bu cesetler taze. Başka bir yol var mı?
Olsaydı buradan gider miydik sence?
Tamam lan, laf sokma.
Hadi Lev. Aç hadi.
Aç bakayım.
Geri çekil. Geçin.
Gel hadi.
Aha, ayı boğan geldi. Bırak lan çocuğu. Oy, bu da güçlü yalnız ha. Baksana şuna. İnsan azmanı maşallah. Gel.
O benim sırt çantam mı?
Ben gel. Ya nereden hemen yakaladın ya? Ha, çizdim yüzünü. Vur şunun ağzına. Oh. İyi de bu nedir ya? Hiçbir şey yemiyor. Nasıl öldüreceğiz oğlum bunu? Al. Andekme. 1, 2, 3. Ay, üçüncüyü yedik. Al bak. Bu sefer yemedim. Al sana yumruk. Aha da yumruk. Onu da aldım elinden. Ya. Küt. Çantamı geri alayım.
Aldım. Siz iyi misiniz? Evet.
Bence çok iyi. O kızın kolu bir daha iş yapmaz. Gitti o. Geçmiş olsun. Nihayet ya, silahlarıma kavuştum. Burada bir tane mermi varmış.
Geçin hadi. Kolun nasıl?
Şimdilik idare ediyorum.
Pekala. Bulduğumuz her malzemeyi toplayın.
Bir dakika önce.
Bunlara dokunamayız. Eski dünyaya aitler.
Şaka Size malzeme lazım. Hala düzlükte değiliz. Tam üstüne bastım.
Neye bastın?
Üstüne bastın, ayağını kaldır kardeş. Var mı burada? Burada bir şeyler, bir şeyler.
Kar avlamaya çalışan Scar ilk kez görüyorum. Ne bok yediniz ki?
Kafamdaki saçları kazıdım.
Tamam anlatma. Umurumda bile değil.
Evet, orada bir şey gördüm. Alayım onu.
Enteresan.
Kendi mermini yap. İşte bu. İşte bu abi. Buradan yürüyeceğiz. Boş ver sessizliği, çakıyı bilmem neyi abi. Mermi yapacağız. Evet dostlar, bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.